AKPARTİ Çorlu İlçe Başkanı suya yapılan zam için Çorlu'da Atatürk Meydanı'nda imza kampanyası başlattı. Suya yüzde elli zam, sessiz kalma diye. Ben AKPARTİ Çorlu İlçe Başkanı Ali İhsan Şahbaz'ı yürekten tebrik ediyorum. Vallahi helal olsun. Zaten aradım, telefonla da tebrik ettim kendisini. Yani yirmi üç yıldır hükümeti yöneten AK Parti'nin içinde bulunduğumuz siyasi koşulları bir tarafa, ekonomik sıkıntı, işte asgari ücrette zam, emekliye zam, ne bileyim piyasadaki enflasyon, her tarafı bir tarafa bıraktım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi Çorlu'da, Çorlu'nun Atatürk Meydanı'nda Sayın Ali İhsan Şahbaz AK Parti İlçe Başkanı bir kampanya başlatıyor, suya zam diyor ve beş bin sekiz yüz imza topluyor. Aradım az önce telefonla kendisini, beş bin sekiz yüzden fazla imza ve bu imza kampanyamız devam edecek diyor. Bakın fotoğrafları değiştireyim birazcık. Evet, yanda fotoğrafları da görüyorsunuz. Burası Çorlu Atatürk Meydanı. Sayın Ali İhsan Şahbaz AK Parti İlçe Başkanı e, partilileri, yönetimi e, yanına aldı ve Çorlu gibi bir yerde e, <laughs> yani tebrik ediyorum. Siyaset böyle bir şey ya. İşte nereden baktığınıza bağlı, nasıl karşı tarafa gol atacağınıza bağlı. Ha, haksız mı? Haklı. Gerçekten e, tabii biraz sonra ona da değineceğim. E, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Cumhuriyet Halk Partili Sayın Doktor Candan Yüceer seçim öncesi bir vaadi vardı. Suya indirim yapacaktı ama bindirim yaptı, zam yaptı. Bu kadar ekonomik sıkıntı, bu ekonominin esas sorumlusu olan AK Parti hükümetinin Çorlu'daki, Tekirdağ Çorlu'daki temsilcileri, ilçe başkanı da karşı siyasetten bir gol attı. Helal olsun. Aslında AK Parti tabii A Haber'de de yayınlandı. Hatta hemen fotoğrafı da çevireyim, onlara da birazcık bakalım. Evet, bunu A Haber'de e, haber <laughs> bülteninde yayınladı. Çorlu'da suya zam. Yani bilmiyorum, AK Parti Genel Başkan Yardımcıları, Genel Başkanı arayıp da tebrik etmesi lazım Ali İhsan Şahbaz'ı. Çorlu gibi bir yerde, <laughs> Trakya'da, Çorlu'da e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne bence siyaseten bir gol atmış oldu. Haksız mı? Haklı aslında. Biraz şöyle geçmişe gidersek. Bak yan tarafta e, ben bunu daha önce de paylaşmıştım. Söz uçar, yazı kalır. Çok değil, bundan bir yıl önce, on üç ay önce işte iki bin yirmi dört yerel seçimler Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'ne Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekilliği yapmış Sayın Doktor Candan Yüceer, AK Parti'den de Sayın Cüneyt Yüksel. Şimdi o dönemde tabii siyaset kızışmış, tam bir seçim atmosferine girilmiş. Hemen yan tarafta görüyorsunuz Sayın Cüneyt Yüksel ilk önce bu paylaşımı yaptı. Tam on beş Mart günü sosyal medyasından işte e, Tekirdağ'daki su fiyatlarına kayıp kaçağı önleyeceğiz, yeni yatırımlar yapacağız. Dolayısıyla suyu yüzde elli ucuzlatacağız dedi Sayın Cüneyt Yüksel, AK Parti Büyükşehir adayıydı o zaman. Bundan yaklaşık e, işte on beş yirmi yedi Mart, bir iki hafta sonra da tam seçimlere dört gün kala Sayın Candan Yüceer sosyal medya sayfasından o dönem şöyle bir paylaşım yaptı. Suya yüzde elli indirim.
Kentimizin en önemli sorunlarından biri olan su sorununa teknolojik odaklı kalıcı çözümler üreteceğiz dedi ve altında da yüzde elli indirim. Ben bunu o dönemde sordum. Yani tabii e, Sayın Candan Yüceer doksan altı bin fark attı e, AK Parti rakibine Cüneyt Yüksel'e Büyükşehir Belediye seçimlerinde otuz bir Mart seçimlerinde doksan altı bin yanılmıyorsam bir e, oy farkıyla Tekirdağ halkı Büyükşehir'de Kadir Albayrak'tan sonra üçüncü dönem olarak Sayın Doktor Candan Yüceer'e görev verdi. E, ve e, seçim kazanıldı. Nisan, Mayıs aylarıydı. E, neredeyse iki ay sonra o zaman TESKİ'nin genel kurulu yapıldı ve herkes indirim beklerken suya neredeyse yüzde elli zam yapılmıştı o zaman. Ben bunu Sayın Candan Yüceer'e sordum. Hatta ilk haber yapan da, röportaj yapan da benim bu konuda. E, orada Sayın Candan Yüceer ben böyle bir şey söylemedim dedi. Hatta bu meclis üyeleri tarafından da soruldu. Ne zaman indirim yapacaksınız? Böyle bir vaadiniz yok. Ben böyle bir şey söylemedim dedi. Oysa yani belgeler vardı ama tam anlamış değilim. Yani seçim atmosferine dört gün kala, seçim gününe dört gün kala acaba sosyal medya e, yöneticileri mi bu paylaşımı yaptı? Sayın Candan Yüceer'in haberi mi yoktu? Çünkü buna çok şahidim. Benim haberim yok. Ben böyle bir şey söylemedim dedi. E, fotoğraflar burada. Böyle devam etti. Tabii e, ikinci e, olan kurulda yine bir zamlanma yapıldı. Fiyat ayarlaması yapıldı. Ben bunu e, sabah bilgileri aldım birazcık yayına girmeden. E, Tekirdağ otuz büyük şehir içinde iki bin yirmi dört son ayı, yani bundan dört ay önceki istatistikleri söylüyorum. E, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi otuz büyükşehir içinde ilk dokuzda, sekiz ya da dokuzuncu en pahalı su. Ama şu an itibariyle maliyetlere vurduğumuz zaman bir ya da ikinci otuz büyükşehir içinde en pahalı maliyet suyu mal eden e, ya ikinci ya birinci. Su, suyu mal etmek çok pahalı. Hatta şimdi biraz sonra ona da değineceğim. E, Cumhuriyet Halk Partisi Çorlu İlçe Başkanı da bir açıklama yaptı ama Tekirdağ gerçekten su krizi bir şehir. Yani e, su kıtlığı bir şehir. Bununla ilgili çalıştaylar yapıldı. E, aldığım bilgilere göre gene e, bütün büyükşehir belediyelerin su kanalizasyon işleri e, Tekirdağ'da bir çalıştaya katılacakmış. Onu da öğrendim son dakika. Ama gerçekten Tekirdağ'da yeraltı suları dört yüz dört yüz elli metre çok derinlerden çekiliyor. Yüzeysel barajlarımız yok. Onu da sordum ilgili yetkililere, baraj yapamıyoruz mu diye. Ama maalesef e, tabii devlet su işlerinin yetkisinde büyük bütçeler. Tekirdağ'ın yüzeysel suları toplayacak TESKİ'nin doğru düzgün bir barajı da olmayınca e, maalesef su hep yer altından çekiliyor. Çok derinlerden çekiliyor. En büyük elektrik maliyeti. Tabii burada iki tane sıkıntı var. Cumhuriyet Halk Partililer diyor ki ya memleketi siz yönetiyorsunuz. Doların geldiği fiyat belli. Elektrik maliyeti belli. TESKİ diyor ki biz elektriği kullanıyoruz. İşte boru fiyatı belli. Personel belli. Tabii asgari ücret yirmi iki bin lirayken Büyükşehir Belediyesi'nin çalışanları neredeyse iki katı maaşla çalışıyor. Sayın Candan Yüceer Hem bütün personel ortalama kırk, kırk iki, kırk beş lira gibi minimum e, maaş e, zammı yaptı. Büyükşehir Belediyesi'nin tüm birimlerinde çalışan personel de ortalama kırk kırk beş bin lira aylık maaş alıyor. Asgari ücretli yirmi iki bin lira. Şuraya geleceğim. Dolayısıyla maliyetler her yönden, her kalemde artıyor. E, kayıp kaçak yine aynı şekilde, işte özellikle Çorlu'da zaman zaman biz de şehir içine çıkıyoruz. Neredeyse e, hemen hemen her gün bir patlakla karşılaşıyoruz. Dolayısıyla suyun birim maliyeti Tekirdağ'da çok pahalı ama biz kimseyi Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na zorla oturtmadık. Sayın Candan Yüceer e, isteyerek geldi. E, Sayın Cüneyt Yüksel de çok istiyordu ama e, halk Sayın Candan Yüceer'e görev verdi ve isteyerek geldiği yerde yüzde elli de indirim yapacağım diye vaat etti. Maalesef yüzde elli indirimi bırak, mevcut su fiyatlarının üzerine e, neredeyse yüzde yüz zam yapıldı. beş liralık su on lira oldu. Şimdi bununla ilgili tabii Sayın Ali İhsan Şahbaz'ın açıklamasına geri dönersek orada şey de var. Bazı kadınlar, ev hanımları işte suyun kirli aktığını söylüyor, çamur aktığını söylüyor. Onlara katılmıyorum. Yıllardır da bu işi takip eden birisi olarak su kanalizasyon idareleri, TESKİ, İSKİ fark etmiyor. Binanın girişine kadar suyun temizliğinden sorumlu, saate kadar. Yani ben Tekirdağ'da TESKİ'nin öyle suyunun çamurlu aktığına inanmıyorum. O büyük ihtimalle binaya girdikten sonra kendi depolarında insanları ya da boru tesisatta kirleniyor, toz pis karışıyor. Eğer öyle bir su e, pis akıyorsa, kirli çamur akıyorsa ki olacak gibi değil, bunlar artık son sistem teknolojilerle takip ediliyor, idare ediliyor, temizleniyor, arıtılıyor, dinlendiriliyor. Ondan sonra şebekeye basılıyor. E, içilebilir mi, içilemez mi ayrı bir olay ama öyle pas akması, çamur akması tamamen e, binanın sorumluluğunda. Öyle bir şey olsa bütün mahalleye çamur akması lazım. Bir apartmanda bir kişiye, bir sokakta bir kişinin suyu kirli akıyorsa o kabahati kendi evinde arayacak. O bir defa e, zaten Sayın Ali İhsan Şahbaz da videoyu izlediğinde inanmadığı belli oluyor. Defalarca soruyor. Ya emin misin, sizden mi akıyor, musluktan mı akıyor, mahallede mi akıyor, burada mı akıyor gibi. O da biliyor işi aslında ama tabii siyaseten e, söylenen su hem pahalı hem de çamur akıyor, kirli akıyor. Bir defa kirli akmıyor su. O, o hakkı teslim edelim. Tabii e, AK Parti ilçe başkanının bir iddiası da gerçekten bu da bir doğru tespit. E, şu anda doğalgaz ve elektrik faturalarıyla yarışıyor ve hatta üstüne çıktı su faturaları. Tabii bunun içinde e, kat atık bedeli var, ilçe belediyeleri çöp toplama bedeli var. Ben bunu da sordum ilgililere, şimdi isim vermeyeyim e, TESKİ'deki. E, dediler ki kanun böyle. E, çünkü su faturalarının içinde ilçe belediyeleri çöp toplama, çöp bertaraf, çöp nakliyat e, şeyi de var. Yani e, herhangi bir konuttan, iş yerinden çıkan çöpün toplama birim maliyeti de su fiyatlarına yansıtıldığı için aslında TESKİ bir şekilde ilçe belediyelerine tabiri caizse mezacı anlam tetikçilik yapıyor. Onun parasını TESKİ üzerinden ya da devlet de kanun da e, Çöp parasını vermezsen suyunu keserim diyor. Su üzerinden. Su gerçekten insani bir ihtiyaç. Burada çok doğru, iyi yerden yakalamış AK Partililer de beş bin sekiz yüz kişi de imza vermiş ve devam edecek. Su insani bir ihtiyaç. Bunun ticari olarak düşünülmemesi lazım. İşte maliyetlerimiz bu kadar. İşte ondan sonra giderimiz bu kadar. O yüzden de suyu pahalı veriyoruz. Bence mazeret değil. E, TESKİ'nin, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin diğer giderlerinden kısması lazım. Konserlerden, festivallerden, eğlencelerden, gezmekten, tozmaktan, buralardan eğer tasarruf yaparsa ve TESKİ'ye de kaynak aktarırsa su birazcık daha e, ucuzlar. Bunu bir ev gibi düşünürseniz evin babası akşama kadar geziyor, evde sular akmıyor ya da e, su e, faturası ödenmiyorsa evin evde yaşayan çoluk çocuk da der ki baba ne yapıyorsun ya, eğlenceye geldiğim bir para var, e, evde su akmıyor, su yok, su faturasını ödemiyor, para yok. Ya bu gerçekten e, özellikle bu günümüzde, çağımızda su insani bir ihtiyaç. Dolayısıyla da muhakkak e, bizim tasarruf yapacaksak, gerçekten pahalıysa, e, zor suyu temin ediyorsak o zaman diğer sosyal eğlence giderlerinden kısıtlama yapmamız lazım. Gerçekten belediyecilik ticari işletme değil. Şimdi çok uzatmayalım. Tabii bunun karşılığında Cumhuriyet Halk Partisi Çorlu İlçe Başkanı bir karşı açıklama yaptı. Evet, Çorlu İlçe Başkanı Sayın Cüneyt Akar da işte kendi fotoğrafıyla sosyal medyadan bir paylaşım yaptı. Aynı zamanda basın WhatsApp grubuna da bunu attı. Ne dedi Sayın Cüneyt Akar? Hemen ona da size aktarayım. Sayın Cüneyt Akar diyor ki A K P yine sudan sebeplerle suyunu gündem yaratmaya çalışıyor. Yo valla vatandaşın gündemi gerçekten hayat pahalılığı, bunun içinde de su da var. Tabii ki e, maaşların düşük olması, emekli aylıklarının neredeyse ne açlık sınırının çok altında olması, şöyle bir durum da var. Gerçekten aylıklar, maaşlar e, minimum elli bin lira olsa bu su faturaları o zaman çok dokunmaz. Yani ne olacak? bin lira, bin beş yüz lira, elli bin lira maaşınız var, bin lira su faturası gelmiş, dokunmaz. Tabii ki sen on bin lira, on iki bin lira bir emekli aylığı alıyorsan bin lira, bin iki yüz lira gibi bir su faturası çok geliyor. E, bu bir gerçek. Halkın tek gündemi var demiş, o da geçim derdi. Evet, biz de geçim derdine katılıyoruz Sayın Cüneyt Akar'ın dediği gibi. Tekirdağ halkının neden pahalı su içtiğinin hesabını ilk önce iktidar partisi olan A K P'nin vermesi gerekiyor. yirmi üç yıldır şehrimizin su ihtiyacı için baraj yapamayanlar kendi iktidarlarıdır. Doğru, maalesef e, Tekirdağ'da yüzeysel e, bir işte suların tutulup da bunu devlet su işleri yapıyor ama bakıyoruz diğer büyük şehirler, İSKİ mesela tabii çok devasa bütçeleri var. Kendi barajlarını kendileri yapıyor. Aslında bilmiyorum, birazcık daha kaynaklar iyi kullanılsa İSKİ'de neden olmasın bir barış şey bir baraj e, yapabilir. Onun devamında demiş ki Sayın Cüneyt Akar, TESKİ Genel Müdürlüğümüzden aldığımız son bilgiye göre suyun metreküp maliyeti doksan beş lira olup faturalarda vatandaşa yansıyan atık su dahil metreküpü elli üç liradır. Tabii atık su bedelleri de var faturada. Yani diyor ki doksan beş liralık suyu TESKİ elli üç liraya veriyor. Geri kalanını herhalde kendileri karşılıyor. Bunun yanında diyor ki devamında Sayın Cüneyt Akar, doğalgaz faturalarında halkı kandırmak için maliyet fiyatlarını yazıp vatandaşımız bu kadar ödeyecek, bu kadar da hükümet tarafından karşılanıyor oyunu sergileyenlere karşı illa aynı şekilde mi karşılık verelim? Valla bilemem. Ee, evet, doğalgaz faturalarında da e, geliyor. İşte aslında faturanız şu kadar, şu kadarını hükümet karşılıyor. Geri kalanı size ödenen pay bu. Çeşitli şeyler var. Ee, orada baremler var. Yine elektrikte aynı baremler uygulanıyor. Tabii su yerel idarelerin, elektrik ve doğalgaz genel idarenin sorumluluğunda. E, TESKİ de yapsın yani. Hani doğru, tamam, TESKİ desin ki aslında suyun metreküpü doksan beş lira, biz size e, kırk iki liradan veriyoruz. Bu geri kalanı da Büyükşehir Belediyesi karşılıyor desin. Olabilir. Doğru bir tespit. Onu da TESKİ Genel Müdürü Büyükşehir Belediye Başkanı söylemek lazım. Tabii hemen aklıma geldi. Bu açıklamanın karşısında E, ne TESKİ Genel Müdürlüğü'nden ne de e, tabii siyasi sorumlusu Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Sayın Candan Yüceer'in sosyal medya sayfalarından herhangi bir açıklama yok. Aslında bu çok önemli. Bak beş bin sekiz yüz imzadan bahsediyoruz. beş bin sekiz yüz Çorlu'da imza toplanmış. Devamı da gelecek diyor. Ali İhsan Şahbaz iyi yerden yakalamış. Yani karşı taraf aslında böyle bir ülke gündeminde bu kadar ekonomik sıkıntı, bir kez daha söylüyorum, çok güzel yerden yakalamış AK Parti İlçe Başkanı. Devamına gelirsek Sayın Cüneyt Akar, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı artık siyasete değinmiş. Ekrem İmamoğlu'na, Cumhurbaşkanı adayına, seçimlere, bir Mayıs'a, Emek Dayanışma Günü'ne hiç gerek yok. Burada çok fazla siyasete gerek yok Sayın Cüneyt Akar Başkanım. Tabii yine bunu oturduğunuz yerden değil de aslında konuşacak o kadar çok şey var ki. Yani ya işte karşı muhalefet de yapamıyor bu Cumhuriyet Halk Partileri. Bizim şehrimizde bile yapamıyorlar. Ya adama derler ki ne oldu, öğretmen evi yapılacaktı Sayın Ali İhsan Şahbaz. Yani ben Cüneyt Akar'ın yerinde olsam Çorlu'ya bir öğretmen evi vardı, ne oldu? Hani onu bir sor. Okullar ne durumda onu sor. Güvenlik, asayiş, hastane. Ya nasıl bir şey anlayamıyorum. <laughs> Çorlu'da AK Parti ilçe başkanı Cumhuriyet Halk Partisi'ne gol atıyor. Cumhuriyet Halk Partililer de, ben Sayın İlçe Başkanı tabii burada e, bu sorumluluğu görüyorum. Maalesef doğru düzgün bir cevap yok. Bunun karşılığında ya Çorlu'da bu kadar yatırımsızlık, bu kadar ne bileyim hükümetin yapamadığı konular dururken daha Millet Bahçesi resmi olarak açılmadı. Nerede bu Cumhuriyet Halk Partililer? Ne zaman bunları söyleyecekler? Ben de anlamış değilim. Ee, çok uzun bir metin var. İçinde iki tane cümle var doğru düzgün. Ee, burada da Sayın Cüneyt Akar'ı ben tam iyi bir açıklama yapıp da siyaseten e, yirmi üç yıldır hakkını alamayan Çorlu'nun hakkını savunamadığını görüyorum. Evet, e, bugünlük bu kadar. E, bu A Haber'de de yayınlanmış. Gerçekten E, bir kez daha Ali İhsan Şahbaz'ı e, bu siyasi hamlesinden dolayı tebrik ediyorum. E, bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.